Düzce Belediyesi tarafından düzenlenen Dünya Düzce Günleri'nin ikincisi bir Ağustos iki bin yirmi üç Salı günü başlıyor. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü tarafından başlatılan ve geleneksel hale getirilerek her yıl sekizinci ayın birine denk gelen tarihte kutlanacak olan Dünya Düzce Günleri bu yılda ünlü isimleri Düzcelilerle bir araya getiriyor. Dolu dolu geçecek etkinlikler ile kentin bilinirliliğinin yanı sıra sosyal bütünleşmenin güçlendirilmesi hedefiyle Kültür İşleri Müdürlüğü uhdesinde gerçekleştirilecek etkinliklerin bir Ağustos Salı gününe denk gelen ilk gününde pop müziğinin sevilen ismi Semicek sahne alacak. iki Ağustos Çarşamba günü rap şarkıcısı Motive'nin Düzcelilerle buluşacağı etkinliklerin üçüncü gün sanatçısı ise Türk pop müziğinin ünlü ismi Niran Ünsal olacak. dört Ağustos Cuma günü Karadeniz rüzgarının eseceği etkinliklerde Bilal Hancı ve Volkan Arslan Düzcelilerle bir araya gelecek. Dünya Düzce Günleri'nin beş Ağustos Cumartesi günü düzenlenecek olan beşinci gününde rap müziğinin sevilen isimleri Burak King ile Teko ve Sefo gençlerle buluşurken altı Ağustos Pazar günü ise ünlü klarnet virtüözü Hüsnü Şenlendirici Düzcelilere resital sunacak. Etkinliklerin yedinci gününde pop müziğin öne çıkan isimlerinden biri olan Bilal Solses ile coşacak olan Düzceliler etkinliklerin finalinin yapılacağı sekiz Ağustos Salı günü ise pop müziğinin güçlü sesi Demet Akalın'ın konseriyle unutulmaz bir akşam yaşayacak. Anıt Park Meydanı'nda sekiz gün boyunca sürecek konserlerin öncesinde ise Düzce Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü tarafından hazırlanan alanlarda eğlenceli yarışmalar ve sportif aktiviteler gerçekleştirilecek.